Ortaya doğru Fatih Aksoy. Sol kanatta bir boşluk var. O boşluğu iyi gördü. Şimdi bindirme geldi Uğur'dan. Ceza sahası dışı şut, kaleci Farnol. Gökhan Töre çizgi üzerinde kontrol etti Gökhan. İçeri doğru hareketleniyor. Pası şimdi ceza sahası bir topuk. Şut, kaleci iki hamlede aldı Samassa. Kone sağda bir boşluk var. Solda Fernando hareketlendi. Aldı topu. Yerden bir orta. Arka tarafa doğru gelmedi. Gayano rahatsız ediyor. Gayano topu almayı başardı. Sivasspor atağa devam edecek. Mert Hakan şimdi ceza sahası kaleyi düşündü Farnol. Gökhan sol ayağında pasını aktardı şimdi. Jahovic kaleye, şut dışarıya. Fernando. Savunmasında Mustafa. Gayano kendini gösterdi. Ortası bekletmeden kafa ve gol! Hakan kaptan topu ağlara gönderdi. Sivasspor 1-0 öne geçti. Dakika 26. Gökhan. Aqua. Baktı içeriye. Bir ortada ondan gelecek. Savunmadan sekti kale ağzı. Vuruş dışarıya gitti. Guilherme. 2 metreden golü kaçırıyor. Topu oradan dışarıya attı Guilherme. Kone. Pozisyon Sivasspor lehine döndü. Araya bir pas. Ceza sahası gol pozisyonu ve gol! 2-0 oldu. Savunmanın hatasını yine çok iyi değerlendirdi Sivasspor. Apindan Goye açıyı kapatıyor Bifouma. Sakıp yine kendini gösterdi. Birebir deneyecek. Bifouma çok zorlandı. Döndü yüzünü. Son çizgi. Yerden bir orta. Sakıp dönerek vuruşu. Kale ağzı ve gol! Farkı bire indiriyor Yeni Malatyaspor. 37. dakika Guilherme. Gökhan işaret geldi. Kullandı. Kale ağzı çok kalabalık. Savunma sekti. Ceza sahası dışı. Guilherme! Savunmadan Guilherme dışarıya. Sivasspor atağa başladı. Çok oyuncuyla geliyor Sivasspor. Sağda bir boşluk var. Emre Kılınç geldi, topu aldı Mustafa önünde. İçeride Kone var. Emre pasını aktarıyor. Ya üzerinde Hakan aşırdı. Mert Hakan kaleciyle karşı karşıya Farnol. Korner. Bu arada Donald'da yeni bir atak başlıyor. Şimdi Jahovic ceza sahasına girdi. Jahovic aşırıyor dışarıya. Kone. Sivasspor atağı izleyeceğiz. Mert Hakan top bekliyor. Kone çekti sağ ayağına. Pasını da aktardı. Gelişine bir vuruş Farnol. Aqua topu önüne aldı. Yeni Malatyaspor atağı başladı. Aqua yerde faul. Kart görecek kaptan Hakan. Bu arada Fatih bir sarı kart da ona çıktı.
Gökhan. Uğur kazandı topu. Hakan. Mert Hakan. Ters bir koşuya var. Şimdi Kone'nin önüne doğru. Kone karşı karşıya. Ceza sahası. Vuruş direkten geri geldi. İkinci pozisyon Emre ve gol! Emre Kılınç farkı tekrar ikiye çıkartıyor. Sivasspor 54. dakika. Emre. Kone'ye doğru. Sekti savunmadan. Ceza sahası Mert Hakan. Mert Hakan kale boş. Dışarıya. Erdoğan yanında. Uğur da geldi şimdi, atağa destek veriyor. Erdoğan kaleyi düşündü dışarıya. Guilherme kullandı. Kale ağzına doğru kafa vuruşu. Kaleci Samassa hata yapmadı. Guilherme. Savunmanın arkasına doğru Jahovic, bayrak kalkıyor. Offside. Ve maçın hakemi de 90 dakikayı bitirdi. BTC Türk Yeni Malatyaspor 1, Demir Grup Sivasspor 3. Maçın skoru değerli izleyiciler.